Hırkamızın motiflerini tamamladık ve büyük olan parçayı birleştirdim bir bütün halinde. Nasıl birleştirdiğimi ve motifi nasıl paylaştığımı daha önceki videolarda paylaşmıştım. Videoların linkini aşağı açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Burada bakın koltuk altından itibaren olan büyük parçayı örüp tamamladık. Eni için 9 motif kullandık. Boyu için de ben 7 motif kullandım. Sizler bu hırkanın boyunu istediğiniz boyutlarda hazırlayabilirsiniz. Hırkamızın bedeni 42, 48 bedene kadar çok rahatlıkla olabilecek bir hırka. Yani 48 bedene de olur. 42, 44, 46 bedende çok rahatlıkla giyebilir. Bu hırkanın bedenini küçültmek isterseniz eğer, bakın şu anda katlanmış şekilde duruyor. Burada 9 tane motifimiz var. Bakın eni 9 adet motiften oluşuyor. Burada bir motif eksilterek 36-38 bedene uyarlayabilirsiniz. Eğer daha küçük yapmak isterseniz eğer motif sıra sayısını azaltabilirsiniz. Bu yöntemi de kullanabilirsiniz. Motifleri azaltabilirsiniz. Motif sıra sayısını azaltarak da hırkanızı küçültebilir. Ya da sıra sayısını artırarak da 50 bedene, 52 hatta 60 bedene kadar da çok rahatlıkla bu hırkayı büyütebilirsiniz. Şimdi şöyle bakın, göstermek istiyorum ben. Ön için ikişer motif, sağ ve solda. Bakın şu an katladım. Bu bir bütün halinde, bir battaniye gibi düşünün. Tek bir parça. Ön sağda ve solda ikişer sıra motifimiz var. Arka kısımdaysa 5 motifimiz var. Bir de şu ense kısmına gelecek, boyun kısmına gelecek. Bakın şurada orta kısımda bir motif noktamız var. İkişer motif önler için. Önde toplamda 4 motif var. Arkada da 5 motif var. Bir tanesi tam boyun kısmına, ense kısmına geliyor. Toplamda 9 adet motif kullanmış olduk. Dediğim gibi sizler bunun daha büyük yapmak isterseniz eğer şu kol altına da ekstra bir motif de yerleştirebilirsiniz. Daha önceden farklı motifli hırkalar, yelekler de paylaşmıştım. Belki hatırlayanlar vardır. Bunu dediğim gibi dilediğiniz bedene uyarlayabilirsiniz. Şimdi bizim için önemli olan şu, artık bu parçayı hazırladık. Bakın önü için ikişer motif, arkada da 1, 2, 3, 4, 5 motifimiz var. Bu ortadaki motif ense kısmına gelecek motif, yani ense açıklığımız olacak. Şimdi biz burada omuz kısımlarını ve kol açıklığını yapmaya geçeceğiz. Şimdi bakın burası iki motif ön burada ve arkada 1, 2, 3, 4, 5 tane motifimiz var demiştik. Şimdi artık motif yerleştirmeye geçeceğiz. Şöyle motiflerimi alıyorum. Bakın burada iki motifi üst üste kapatarak şu noktaya koyuyorum. Şu kısmı birleştirmeyeceğiz. Bu kol açıklığı olacak. Şöyle şu an sadece göstermek için bu şekilde koyuyorum. Ense kısmına bakın öne ikişer tane ters kısımları birbirine bakacak şekilde yerleştirdim. Bu kısma yine tabii ters olacak. Burada ense kısmına bir tane motif koyuyorum. Diğer ön kısma bakın ikişer tane olmak üzere motiflerimi yerleştiriyorum.
Bu şekilde koyduk. Şimdi burada bir de yarım motiflere ihtiyacımız var. Tam omuz kısmına gelecek. Bakın bu sıra 1, 2, 3, 4, 5 tane motif birleştireceğiz. Arkaya birleştireceğimiz 2 motif var burada. Bir de öne birleştireceğimiz 2 motif var. Enseye bir motif, öne 2, arkaya 2 şeklinde motiflerimiz var. Ve bir de şöyle ikiye katladığımız bu sadece önde duran omuz kısmına gelecek. Artık şu noktaya motif koymayacağız. Bakın bu noktaya ikiye katlayarak birleştirme yapacağız. Tekrar ikiye katlıyorum. Ve bakın omuz kısmına motifimizi yerleştiriyoruz. Umarım net bir şekilde ifade edebilmişimdir. Önlere devam edeceğiz. Yani öne ve arkaya şu kısım birleşmeyecek. Bakın şu nokta bizim kol açıklığımız olacak. Kol içinde 3 motif kullanacağız. Şu nokta birleşmeyecek. Bu kısım, bu kenardaki nokta açık kalmış olacak. Burada ve burada şu kısımlar birleşmeyecek. Bakın sadece şu ara noktalar birleşerek burada yerleştirdiğim şekilde şimdi siyah renkle birleştirdiğim için bir önceki videoda motifleri nasıl birleştirdiğimi açık renkle göstermiştim. Şimdi ben koyu renkle yapacağım için net anlaşılmayacak. Burada motif yerleştirilmesini sizlere tarif etmiş oldum. Bakın öne, arkaya ikişer tane, omuzlara yarım olacak şekilde birer tane motif koyduk. Hiç yarım motifimiz yok zaten. Bu da enseye gelecek olan motifimiz. Sonrasında kol için motiflerimizi yerleştirmeye geçeceğiz. Ama önce bakın bu ön omuz kısmını motifleri birleştirelim. Sonraki aşamaya birlikte devam edelim. Bakın burada sizlere tarif etmiş olduğumuz gibi birleştirmemizi yaptık. Motiflerimizi yerleştirdik. Şöyle kol açıklığını da göstermek istiyorum. Bakın arkada, önde ve tam omuz kısmında 3 adet motifimiz kol kısmında olacak. Yine bu tarafta da aynı şekilde birleştirmeyi yaparak kol açıklığımızı oluşturduk. Kolumun ilk parçasını örüp hazırladım. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın 3 sıradan oluşuyor benim kolum ve toplamda 9 motif kullanacağım. Kol için sizler daha uzun ya da daha kısa yapabilirsiniz. Burada 3 tane tam motif var. Şöyle katladığım zaman bakın denk geliyor. Şöyle gösterelim. Bu noktaya motifimizi yerleştireceğiz. Bakın bu şekilde yine aynı birleştirme tekniğini kullanarak bu kol açıklığında 3 tane motifimiz var. 3 sırada burada kolumuz için ördüğümüz motif noktamız var. Bu iki noktayı bakın birleştirerek kol kısmını tamamlamış olacağız. Yine diğer tarafa da aynı şekilde 9 adet motifi birleştirerek diğer kolu da tamamladıktan sonra artık çerçeve kısmını örmeye geçeceğiz. Bakın şu noktayı göstermek istiyorum. Burada tamamen siyahla çerçeveledikten sonra buradaki kolumuzu yerleştirirken normal parçamızı örüyoruz. Bakın sizlere tarif etmiş olduğum gibi. Şimdi bakın buradan tam koltuk altından başladım. Çaprazındaki motifi birleştirerek ördüm. Şu ortada motifi nasıl bağlıyoruz. Bunu da tarif etmekte fayda var. Bakın buradaki iki zincirlik boşluğa 3 tane trabzanımızı ördükten sonra bir zincir çekiyorum. Hemen şu köşede bakın bağlantı yaptığımız iki motifin birleştiği bir zincirlik nokta var. Bu noktaya batıyorum. Burada bir sık iğne var. Buradaki bakın şöyle ara noktaya, umarım siyah olduğu için anlaşılıyordur. Şu bakın araya batıyoruz. Buradan bu ilmeği geçirdikten sonra tekrar bir zincir çekerek bu aradaki boşluğa geliyoruz. Bakın iki motifin trabzanlar arasındaki bir zincirlik boşluğa şöyle bir tane sık iğne örerek tığımızın başına doluyoruz ve tekrar diğer motife gelip sıradaki motife 3 tane trabzan örüyoruz. Bir zincir, sonra hemen bakın buradaki üçlünün 3. trabzanına batarak yani klasik birleştirmeyi yapmaya devam ediyoruz. Bu nokta belki kafa karıştırır diye şu noktayı da sizlere paylaşmak istedim. Umarım net bir şekilde anlaşılır olmuştur. Bakın çapraz yapmadık. Çünkü burada yarım yarım, yani iki motifi birleştirip o şekilde tamamlamış olduk. Bu yüzden tam orta kısımdan bağlantı yaptık. Çapraz yapsaydık ciddi bir açıklık olacaktı. Bunu da burada belirtmekte fayda var. Şimdi devam edeceğim. Burada motifimi birleştirdikten sonra bakın artık şu noktayı zaten siyah rengimle ördüm. Burada hem öreceğim. Bakın motifi hem öreceğim hem buraya birleştirerek artık kolu tamamlamış olacağım. Umarım net bir şekilde anlaşılır olmuştur. Siyah renk olduğu zaman gerçekten anlatması biraz zor oluyor. Bakın burada devam edeceğim. Kol altında zaten başlamıştım. Burada bitireceğim. Birleştirerek artık bu kolu tamamlamış olacağım. Hırkamızın kollarını tamamladık. Şimdi artık çerçevesini örmeye geçeceğiz. Bakın hırkamızın arka kısmından başlayacağım ben. Sizler dilediğiniz noktadan başlayabilirsiniz. Siyah rengimizle bir sıra siyah örerek devam edeceğiz. Burada bir zincirle bir ilmek oluşturuyorum. Hemen şöyle bakın kenar kısımdan başlıyorum. Burada yapmamız gereken her trabzan aralarda zincir kullanmadım. Her bir trabzana bir tane trabzan öreceğiz. Burada iki motifin kesiştiği noktalarda bir zincirlik boşluklarımız var. Bu boşluklara ikişer tane her bir boşluğa bakın. Buradaki motifin iki zincirlik boşluğuna iki tane trabzan, diğer motifin iki zincirlik boşluğuna iki tane trabzan şeklinde örerek devam edeceğiz. Bakın hemen şöyle başlıyorum. Rengim siyah olduğu için çok net anlaşılmayacak. Ama ben şöyle göstermek adına hemen trabzanla başlıyorum. Motifimize nasıl başlıyorsak aynı şekilde başlıyoruz. Şimdi siyah renkli bir sıra bakın Hırkamızın arka kısmından başladık. Burada ön kısma kadar geleceğiz. Önde örerek devam edeceğiz. Ta ki burada yaka kısmına kadar bakın. Arkadan başladık. Boyun kısmını öreceğiz. Boy kısmını ördükten sonra ense kısmına geldiğimizde şuradaki geçişi hemen sizlerle paylaşacağım. Trabzanlarımızı örerek bakın yaka kısmına geldik. Bu ense kısmı. Burada ne yapıyorduk? Her bir trabzana bir tane trabzan, iki zincirlik köşe boşlukları da iki tane trabzanla geçiş yaparak örmeye devam ediyorduk. Şimdi bakın burada bir eksiltme var. Burayı biraz toparlayacağız. Şöyle buradaki son trabzana da battıktan sonra iki zincirlik boşluğa batıyoruz. İlmek çıkardık. İlk iki ilmeği örüyoruz. 2 ilmek tığda bekliyor. Tekrar doladık. Bir sonraki iki zincirlik boşluğa batarak ilmek çıkardık, doladık. İlk iki ilmeği örüyoruz. Şimdi 3 tane ilmeğimiz var. Doladık. Bu 3 ilmeği tek seferde topluyoruz. Şimdi burada bakın her bir trabzanın tepesine değil, buradaki 3 tane trabzanı atlayarak bu trabzanlar arasındaki boşluğa batarak 3 tane trabzan örüyorum. Bu ense kısmını böyle geçeceğiz. Trabzanlar arasındaki boşluklara batarak 3 tane trabzan öreceğiz. Köşede de aynı işlemi yapacağız. Bakın burada bir eksiltme yaptık. Böyle bir yuvarlak şekilde burayı dönmüş olduk. Burada da trabzanlar arasına batarak şu noktada batıp ilmek çıkarıp ilk iki ilmeği öreceğiz. İlmek bekleteceğiz. Diğer bir noktaya batıp ilmek çıkarıp ilmek beklettikten sonra üçünü tek seferde toplayarak sonrasında trabzan örmeye devam edeceğiz. Ta ki başladığımız noktaya kadar. Şimdi diğer ön kısma geçip ense kısmından bu şekilde bir çerçeve şeklinde trabzanlarımızı öreceğiz. Şimdi iki sıra trabzan öreceğiz. Şu noktayı ben tekrar geldiğim zaman bu noktanın ikinci sırasında hemen sizler bu ense kısmı bakın. Şöyle gösterdiğimde daha net anlaşılacaktır. Burası ense kısmı. Bu noktaya geldiğimde tekrar hemen sizlerle paylaşacağım. Burada yaka kısmında ikinci sıramıza geldik. Siyahla ikinci sıramızı örüyoruz. Burada bakın eksiltme yaptığımız trabzanın tepesine batıyorum. İlmek çıkardım. İlk iki ilmeği örüyorum. 2 ilmek bekliyor. Şimdi burada aralara batarak üçer tane trabzan örmüştük. Şimdi burada bakın şu boşluğa hiç dokunmadan 3 trabzanı atlıyorum. Buradaki trabzanlar arasındaki boşluğa batarak tığımın başına doluyorum. Trabzanlar arasındaki ilk boşluğa batıp ilmek çıkarıp ilk iki ilmeği örüyorum. 3 ilmeği şimdi tek seferde toplayarak burada bir eksiltme yapmış oluyorum. Şimdi bu noktada eksiltme yaptıktan sonra gelen trabzanın tepesine bakın 3 tane trabzanımız geliyor. Her birinin tepesine şimdi bir tane trabzan örerek ilerleyeceğiz. Şu kısımda yine bakın şu noktayı atlayarak bir eksiltme yapacağız.
Bu noktayı bakın şöyle azaltmış oluyoruz ki yaka çok fazla açılıyor. Burada bir tane motif olduğu için ve 12 santim oldukça fazla. Yani bu tabi size belki tam olabilir. Yani bu açıklığı istemezseniz eğer bu şekilde toplamalar yaparak da kapatmalar yapabilirsiniz. Yani toparlama yapıyoruz aslında. Şimdi trabzanlarımızı örerek devam edeceğiz. Sonra bir de farklı bir renkle örmeye geçeceğim. Yine onu da sizlerle hemen paylaşacağım. Burada iki sıra siyahlı trabzanlarımızı örerek devam ettik. Yine yakada da aynı işlemi yaptık. Şimdi artık tamamen trabzan örerek devam edeceğiz. Şimdi açık renklerimi öreceğim. Son iki sıra. Herhangi bir noktadan yine başlayabilirsiniz. Bir zincirle bir ilmek oluşturup tığımın başına doluyorum. Gelen trabzanın tepesine batıp bunu arka kısımdan başlangıcımı yapıyorum ben. Şimdi her bir trabzanın tepesine bir kez batarak bakın bu şekilde tamamen ikili trabzan öreceğiz. Bir sıra açık mavi renkle öreceğim. Bir sırada bu neon renkli böyle yeşil renkle bir sıra örüp artık son iki sırada trabzanlarımı örüp artık hırkamı bitirmiş olacağım. Artık son halini birlikte görebiliriz. Hırkamızı tamamladık. Son görünüşü de bu şekilde. Bakın çerçeve dediğim kenar kısımda iki sıra trabzan ördükten sonra siyah renkle bir sıra mavi, bir sıra da yeşil neon rengi kullanarak çerçeve kısmını tamamlamış olduk. Şöyle detaylı olarak göstermek istiyorum. 93 motif kullandık. Siyah rengimde Alize Cotton Gold kullandım. Toplamda 3 adet ip tamamen bitti. 4. ipten çok çok az kullandım. Sizler daha kısa bir hırka yapacaksanız eğer Alize Cotton Gold'un 3 adet siyah rengi yeterli olacaktır. Bakın şöyle kol detaylarını da göstermek istiyorum. Kolunda yine aynı renklerle çerçevede bitirmiş olduğumuz gibi kolda aynı şekilde ördüm. Kol kısmında sadece bir sıra siyah, iki sıra, bir sıra mavi, bir sıra yeşil şekilde açık renkle bitirdik. Burada sadece ikili trabzan örmedim. Tekli trabzanla bitişi yaptım. Çünkü çok fazla uzun olacaktı. Tığımın başına doluyorum. Batıp ilmek çıkarıp 3 ilmeği tek seferde topluyorum. Buna çakma sık iğne de deniyor. Yani ikili trabzan değil de tekli trabzanla kol kısımlarını yine çerçeve yaptığım gibi bitirmiş oldum. Bakın yaka oyuntusu. Giyildiği zaman çok çok güzel duruyor. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.